Ya Türklerin böyle bir şey var. Olma bir şey. Mesela çakma olayı var. Abi, orijinal çakma diye bir tabir var bizde. Abicim dizel bile bak vallahi bizi basıyor. Alıyor bunları kendisi satıyor. Hani orijinal ama illa ondan alacak. Bir de mesela otuz lira verir. iki yüz elli milyon pantolonun orijinalini alır. Orijinal. Hani iki yüz lira falan diye. Abi neyin peşinde sen? Kıcını kapatan bir pantolon değil mi işte? Hep böyle iyi olmuş. Amasya'da bana dediler ki marka giymiyorsan bizim burada ortam olmaz. Nasıl ya dedim. Hani burada marka giymiyorsan arkadaşın olmaz. Abi dedim nasıl bir ortam ki? Nasıl insanlar yaşıyor ki? Bunlar Armani'ciler, bunlar işte e, Lotto'cular, bunlar Levi's'çiler, ha bunlar pazarcılar, bunlar siktir et, bunlar <laughs> ezikler. Böyle bir şey var mı? Hani giriş kartı olur ya, herkes mesela bir kulübe girerken işte atıyorum İstanbul'da Bağcılar Belediyesi bilmem ne köyü Yardımlaşma Derneği kartım var, ben oraya gireceğim. Konversleri göreyim. Buyurun grubumuza girebilirsiniz falan. <laughs> Böyle bir olay var mı ya? Ar Ha, siktir git. Bugün birini daha kovdum. Çakma Converse giymiş ya. Oğlum ne oluyor lan bu hal falan diye. Halbuki yaptığım bir şey yok. Bir yerde oturuyorsun. Ne o? Dizeni görüyorum. Hayır, don markası olduğunu düşünsene. Amasya'dasın abi. Merkezdesin. Irmağın kenarında. Dolce Gabbana'yı görebilir miyim? Buyurun, buyurun, buyurun. Hoş geldiniz grubumuza. Buyurun. Türkler hani hep şey derler ya. E, Türktür, bir Türk dünyaya bedel. İşte biz şuyuz, biz buyuz, yok inekten, e, kurdun sütünden beslendi, şuydu buydu falan. E, evrim teorisini açıklarsın. Abi maymundan geldik. Tamam şöyle böyle. Git lan dedi tamam. Koskoca Türk maymundan gelir mi falan dedi. Hani ama bunu maymundan gelmeye değil, evrim teorisine karşılaşmıyor. Ama Ergenekon destanı var abi. Türkler kurdun karnından doğdu. Hep siktir gitti hani. Nasıl bir ilişki lan o? Falan diye. O, o adam neydi falan yani. İlk Türk, Türk'ün kurdun çocuğudur Türk falan. Düşünsene maymun evrimleştiğini yani ayağa kalkıp kıllarının döküldüğüne inanmıyor. Benim annem annemin anneannesinin teyzesi kurt işte ya. Biliyorum, gördüm, elini öptüm abi, sen ne uğraşıyorsun? Hani buna bile inanan adam evrim teorisine inanmıyor. Ben maymundan gelmem. Olsa olsa Mahmut'tur o ya falan diye. Baksana hala da burnu büyük kıllı mıllı geziyor. Hani <laughs> evrimle bu kadar sertleşen bir şey yok. En son Face'te bir şey gördüm. Şimdiki maymunlar neden insan olmuyor diye. <laughs> Aynaya bakıp kendine sordun mu sen bunu? Ben niye insan olmuyorum artık ya? Bir kendime çeki düzen vereyim. <laughs> Böyle bir şey var. Evrim. Evrime inanmıyor. Kurttan doğduğuna inanan bir ırk. Hani bir de destan yazmış. Kurttan doğdu falan. Baban kimdi? <laughs> İşte mükemmel sessizliğin gel. Baban kimdi? Annen kurt. Tamam. Ana tarafına çekmemişim belli. Demek ki baba da başka bir hayvanmış abi, ortaya çıkmış. Ama kabullenmezler, tamam.